Ey bahar rüzgarı! Garp alemine benim tarafımdan de ki, akıl ciğeri yıldırımla vurulmuşa döndürür. Aşk kendine ram eder. Aşk sihirbaz akıldan daha kuvvetlidir. Göz, gül ve lâlenin ancak rengini görür. Halbuki o renk perdesinin altında apâşikâr görünen bir şey vardır. İsa mucizesini gösterebilirsin. Bu şaşılacak bir şey değildir. Asıl şaşılacak şey senin hastanın daha çok hasta olduğudur. İlim toplayıp yığmışsın, gönlü ihmal etmişsin. O kaybettiğin servete ne kadar acıyorum, ne kadar, ne kadar acıyorum, acıyorum, acıyorum.